Tavşan ardıcın içine yatmış. Çıkarken zaten hayvan tüyünü buraya bıraktı, baksana. Yatağa bak yavrum benim. Hani rüzgarın önüne yatmazdı. Bak hele rüzgar nasıl ediyor. Ay ay, hayvan şu sağımdan geçerken buradan ürktü kalktı. Ardıcın dibindeymiş. Sever ardıcı. Meşeyi. Üşenmeden taş atın ardıçlara. Sarı S4'leri attım. 5 numara tavşana çıktım zaten tavşan ararken. 5 numara iyi geliyor tavşana. Attığın zaman kalıyor olduğu yerde, hayvan kaldı zaten. Şükür. Ay maşallah. Ay maşallah.
<laughs> Av bittiydi vallahi. <laughs> Koca da tavaf ettim. <laughs> Ay maşallah. Av bittiydi. Ay. Maşallah, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.